Sevgili kardeşlerim, sadece cennet hayatında sahip olacağımız bu nimet değil, bir de Allah'ın üzerimizde ebediyen devam edecek rızası ve sevgisi var. Kur'an bize cennet nimetlerini açıklarken Tevbe suresinin yetmiş ikinci ayetinde ve ridvanun minallahi ekber, cennette Allah'ın sizi kuşatacak rızası ise o en büyük olan nimettir. Bakınız sevgili kardeşlerim, aziz Peygamberimiz Rabbimizden naklen bu nimeti nasıl açıklıyorlar? Sevgili Peygamberimiz Allah'ın kullarına cennette şöyle buyuracağını anlatıyor. Ey cennet ehli kullarım, ey cennet ehli kullarım, buyur Rabbimiz, emirlerine amadeyiz. Sizlere verdiğim nimetlerden hoşnut ve razı mısınız? Ya Rab, nasıl hoşnut ve razı olmayız? Yarattığın kullardan hiçbirine vermediğin nimetleri bize verdin. Size verdiklerimden daha yüce olanını vereceğim. Ya Rab, verdiğin nimetlerden daha yüce ne olabilir? Size sevgimi, rızamı bahşediyorum. Bundan sonra ebediyen size öfkelenmeyeceğim.